Selamlar arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Ben bugün yine bir alışveriş yaptım. E, hafta sonu alışverişim. E, bu seferki alışverişim baya biraz bir değişik oldu. E, biraz fazla bir abartmış olabilirim tek başına insan için. Şöyle biraz yerleştirdim de vallahi hepsi buraya sığmadı. Geri kalanını masaya da şey yaptım, yerleştirdim. E, hep birlikte bir izleyelim bakalım. E, sözünde duran adam hafta sonu alışverişi nasıl yapmış bir izleyelim. Selamlar tekrardan arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bugünkü benim e, hafta sonu alışverişim böyle. La şundan bir tane daha olacaktı lan. Nerede acaba? İki tane olacaktı. Arabanın içinde mi kalmış? Ne yapmış? Şundan iki tane aldıydım. Yeni görüyorum şimdi. Bir tanesi eksik. Nerede kalmış acaba? Neyse. Şöyle ufaktan bir başlayalım bakalım. Bu sefer fazla abur cubur almadım ama e, yani cips falan almadım. Bayağı yeterince daha var. Dolabı görseniz yani hıta hıt dolu yani iyice bir görseniz. Şöyle şunlardan bir başlayalım bakalım. Benim vazgeçilmezlerimden Raffaello. Şunu iki euro, iki euroya aldım arkadaşlar. Ahududulu. Yeni çıkmış. Bir de şundan aldım. Ee, bu da normali iki buçuk euroya aldım. Bu haliyle biraz daha büyük. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. mister Tom diye var, bileniniz bilir. Bu mister Tom değil, mister Jim bunun adı. Çikolatalıymış. Ben onu eskiden çok severdim yani çikolatasız olanı. mister Tom yani. Onu çok severdim. Bir baktım çikolatalısı çıkmış. Da, yani çok önceden çıkmış herhalde ya. Yeni dediğine bakmayın. Burada Noy yazıyor ama e, bayağıdır var herhalde. Ben ilk defa bir deneyeceğim bakalım. Ondan sonra dediğim gibi şöyle şunlardan aldım. Adidas Deo Spray'den. Koltuk altı falan işte. Bundan iki tane olacaktı ya. Bir tane de böyle Şampiyonlar Ligi aldıydım. Allah Allah, arabada mı düşmüş? Nerede düşmüş acaba? Nerede bıraktıysam. Ha, hepsini çıkardık mı? Hepsi bu kadar mıydı? Sanki bana daha fazla gibi geliyor ya da daha ne olsun, daha arkada da var. Ondan sonra acaba arkadaşlar, ha şöyle şundan aldım, mangolu. Yalnız bunlar artık hep şekersiz. Ohne Zucker dediği şekersiz oluyor. Şöyle şundan aldım bir tane. Ondan sonra şöyle bir, hiçbir şey gözükmüyor şunlardan. Şöyle tomato mozzarella dediğim bak baget aldım. İçinde altı tane var. bir euro doksan. Ben bunun üzerine güzel bir ton balığı da koyarım veya sucuk da doğrarım. Vallahi bir güzel olur ki o fırına at. İşte dediğim gibi ya sucuklu ya da ton balıklı fıstık gibi, bomba gibi olur.
Şöyle kroket aldım arkadaşlar. Şu da bir euroya. Bunda bakalım bir kilo mu? Yok, bir kilo değil. yedi yüz elli gram diyor. Şöyle kroket aldım. Ee, ondan sonra şöyle peynir aldım arkadaşlar. dört yüz gramlık. Aslında ben bu kadar almıyordum ama çünkü ben açıyorum, bozuluyor, pek iyi olmuyor. Artık inşallah onu bozulmadan tüketiriz. Bu da iki eurodan bir buçuk euroya düşmüş. bir elliye. Ondan sonra aha bak işte videolarda da dediğim gibi kulakçılığı sonunda buldum. Kulakçılık dediğim ama kulakçılık dediğime bakmayın. Kulak çöpü işte. Şunu şunun üstüne koysak da olur. Ondan sonra ne arkadaşlar, şunlardan aldım. Bunlar bir euroya düşmüş. bir euro otuz mu bunlar ne? Bunlar da ben çok sevdiğim için vazgeçilmezim. Aha şundan şu. Şöyle iki paket aldım. Vallahi paraya kıydım. İki paket daha şundan aldım. Kinder Pingui dediğim. Aha şöyle. Şunlar da bir euro. Şöyle dört tanesi. Bu da benim vazgeçilmezim. Bu da beş tanelisi e, bir euro. E, Kinder süt dilimi. Kinder miydi bu? Kinder değil de Allah'ım ya. Neyse, Milchschnitte yani. Kinder değil ya. Neyse ama Milchschnitte dediği de süt dilimi işte. Süt dilimi mi oluyor? Süt kesimi mi? Süt dilimi herhalde. Türkiye'dekilerine göre. Bundan da iki paket aldım. Bu da bir euro. Ondan sonra hocama şöyle şundan aldım arkadaşlar. Çokomel. Bu da gerçekten çok güzel. Ee, Hollanda'da da bu bayağı bir meşhur. Bunlar. Bunlar normal fiyatı bir litresi bir yetmiş herhalde. Bunlar da baktım e, şeye düşmüş, indirime düşmüş bir euro otuz sent. Bundan da dedim iki tane alayım. İki tane de bundan aldım. Ama şöyle bir e, Schlagsahne aldım. Yani Türkiye'dekilerin dediği gibi e, krem şanti herhalde oluyor. Krem şanti aldım. Aha bir de onu da şundan aldım. Vaa ne unuttum. Bak çilek unuttum, gördün mü? Çilek almayı unuttum. Bunun üstüne arkadaşlar e, şu krem şantiden sıkıyorsunuz. Ondan sonra bir de bunun üstüne çilek, vallahi çok güzel, süper gider. Ondan sonra hocama şuradan devam edelim. Şöyle minnak minnak havuçlar aldım. Şöyle. Bunlar da bozulmadan hemen geri dolaba yerleştirmem lazım. Şöyle minnak minnak havuçlar. Toplam ne kadarmış? Ha, iki yüz elli gram diyor. Şöyle minnak minnak havuçlar. Buna da bir euroya aldım. Ondan sonra şunu da doksan kuruşa aldıydım. Şunlardan aldım arkadaşlar. Bunlar da benim sevdiklerim, vazgeçeme, vazgeçemediklerim. Ee, kakao oluyor bunlar. Valla bunlar da yalan söylemeyeyim kırk dokuz kuruş mu? elli beş kuruş mu? elli beş sent işte, neyse. Ondan aldım dört tane. Efendime söyleyeyim şöyle nuggetslar vardı. on tanelisi diyor. Bu da bir euro kırk mı? Öyle bir şey herhalde. Bundan da iki paket alayım istedim. İki paket de bundan aldım.
Ondan sonra aha, muz aldım. Muz da bir kiloya yakın geldi herhalde. Onu da doksan üç kuruş vermişim. doksan üç sent. Ondan sonra aha, şöyle bir Afrikolalardan aldım. Bunlardan uzun zamandır almıyordum, içmiyordum. Enerji benim vazgeçemediklerim. Hani şuraya da asker gibi dizdim. Kene de az aldım ya, altı tane. Daha ben alırım ilerleyen zamanda. Ondan sonra aha, bir de şöyle Afrikola'nın kendisi. E, enerji değil. Bu enerji oluyor arkadaşlar Afrikola'nın. Afrikola'nın enerjisi. Bu da enerji değil. Bu da kolası. Bunları da altmış dokuz sente aldım. Ee, geçen seferde hatırlıyorsanız eğer Coca-Cola enerji almıştım. O da gerçi şekersizdi ya, Coca-Cola'nın enerjisi vardı. Bu sefer de Afrikola'nın enerjisini aldım. O Coca-Cola'nın enerjisini doksan dokuz sente aldıydım. Bu da altmış dokuz sent. E haliyle Coca-Cola ayrı, Afrikola ayrı. Ondan sonra acaba şundan aldım. İki paket şöyle Milkana diye. Ee, arkadaşlar bu şey deniliyor buna. Valla Türkçesi yok, krem şanti değil. Neydi bunun adı ya? Valla buna da bir şey deniliyordu ya. Yere de bu arada bir sucuk da düşmüş. Valla o kadar şey yaptık ki. Bunlara valla neydi ya? Lapne mi deniyordu? Ne diyorlardı yani? Lapne gibi bir şey, krem peyniri gibi bir şey işte. Bunlar da iki eurodan bir kırka düşmüş. İki paket de bundan aldım. Ondan sonra neyi söylemedik? Aha şöyle bir çilekli şey aldım. Zane gole dedikleri. Bunu da bir euro seksen sekize aldım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Valla son kalmıştı. Benim gördüğümde son kalmıştı. E, limonlu vardı. Ondan sonra kirazlı falan vardı. Dedim ben çilekli almak istiyorum. Bir tane vardı. Şundan da bir tane aldım. E, bir euro seksen sekize. E, daha Türk şeylerine gelmeden önce e, şurayla bir devam edelim. Arkadaşlar bunun içinde ne var derseniz şöyle bir göstereyim. Tersi neymiş? Valla bayağı bir aldım. Daha bunlar hepsi değil arkadaşlar. Daha arkada şeyde de var. Arkamda fazla da yok da masanın üstünde. Şunu bir açsak da olur. Ona birisi olacak da çekecek, bir elinden gel de çek. Açarım ben hemen. Bunun içinde ne var arkadaşlar? Göstereyim size. Aha. Şöyle şundan aldım. Diyeceğiniz ki hani biberi sevmiyordun. Valla bu biber başka biber. Biberin içine Frischkäse koymuşlar. Frischkäse de yani şey oluyor. Dediğim o krem peyniri oluyor. Gerçekten çok nefis, çok leziz bu. Ee, bunu da valla iki yüz gram aldım. Burada güya sözde iki yüz gram var. Buna da ne kadar verdik? üç euro verdim herhalde. Bunlar normalde daha da pahalı. iki euro. Ondan sonra acaba şöyle bir karışık bir şey aldım. Bunu da Kaufland'dan, Alman dükkanından aldım işte.
Şuna gerekmez zaten. Şunu çöpe atarız. Ee, şundan aldım arkadaşlar. Şöyle karışık. Ee, beyaz peynir var. Siyah zeytin var. Yeşil zeytin var. Bundan da yaklaşık iki yüz gram aldım. Yeter bana. Buna da iki euro verdim herhalde. Öyle bir şey yani. Buna da o da çok da fazla bir şey vermedim. Ee, muzu söyledik. Onları söyledik. Enerjileri. Şunlar yirmi beş sentten herhalde. yirmi beş sent de depozitosu var. Etti sana elli kuruş. Ondan sonra efendim Türk şeylerine geçmeden önce geri kalan Türk şeyleri kaldı. Aha şöyle şuraya bak, tavşanlar gizlenmiş. Şöyle arkadaşlar, Lindt'in İsviçre çikolatasının tavşanı var. Tavşan çikolatası. Hani şeyleri vardı ya bu Almanların yumurta bayramı. Ama gerçi tarihine de baktım. Daha var. yedinci ay diyor. yedinci ayın iki bin yirmi. Bakın normal fiyatı üç euro diyor. Ben bunu aldım bir euroya. Ama yanlış hat-, evet bir euroya aldım bunu. Bakın normal fiyatı iki doksan dokuz diyor. bir euroya aldım. Yani niye almıyorum arkadaşlar? Ucuzlamış. Hani üç euroya alacağım ama bir euroya alırım daha iyi. Bir de şöyle bir şey aldım. Ferrero Rocher'in dedikleri. Bu da onun kardeşi gibi bir şey. Ama bu Lindt'ten değil. Ferrero Rocher. Buna da bir euro verdim herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ya da daha mı az verdim? Öyle bir şey. Bu da altmış gram diyor. Öbürü de yüz gramdı. Efendime söyleyeyim burada şeyler tamam. Buradakilerin hepsini söyledik aşağı yukarı. Gelelim buraya arkadaşlar. Şurada krem şantiyle devam edelim. Hala krem şanti. Arkadaşlar kusura bakmayın. Daha demin e, videom nedense yarıda kesildi. Ben de pek anlamadım. Bunlar da krem şanti değildi. Krem peyniriydi. Karıştırmayalım. Bunlardan aldım işte iki tane. Ee, ondan sonra dediğim gibi şu pizzalardan aldım. Bunlar da iki euro. İçinde tavuk var. Chicken dedikleri, bazılarınız İngilizce biliyor. Hähnchenbrust dediği işte tavuk göğsülü oluyor içinde. Ee, gene maalesef içinde biber var. Soğan var diyor. İşte değişik değişik şeyler var içinde. iki euroya dört yüz yirmi gram. Bundan aldım iki tane işte. Şöyle bu da keza öyle. Aha biberler vallahi var. Yengi yemengi biberleri vallahi yiyeceğim artık. Ne yapacağım? Ondan sonra şöyle ton balıklı aldım. Bunun içinde de iki tane var. Bu da iki euro altmış sent arkadaşlar. Böyle ton balıklı, soğanlı gene. Soğan vardı içinde. Soğan gene iyi olur. Geri bunları şey yapalım. Haberi iyi bunları geri vallahi hepsini şeye koyması var. Ondan sonra şöyle dondurma aldım arkadaşlar. Mars dediği ice cream. E, iki buçuk euro. altı tane var içinde. altı diyor. Ha bir de şöyle Snickers'ın aldım. Bu da altı tane.
Şöyle altı tane. Bu da iki buçuk euro. Bu da iki buçuk euro. Etti zaten sana beş euro. Aa, şundan aldım arkadaşlar bir de değişiklik olsun diye. Ee, Piratenschatz. Yani bunlar da balık oluyor. Balık e, şöyle çeşitleri, figürler oluyor işte. Şöyle işte yıldızlı, balıklı falan. Yıldız var mı? Ha evet, yıldızlı var. Değişik değişik şöyle üç yüz gram diyor. iki euroya aldım bunu da. Ondan sonra şöyle bir yoğurt aldım. Meyveli değil, sade yoğurt. yüzde üç buçuk e, yağısı var. yüzde üç buçuk yağ. Buna da valla ne kadar verdim? bir euro mu verdim? Ne kadar verdim? Valla tam bilmiyorum onu da. Ondan sonra bir de şöyle iki tane de süt aldım. Ondan sonra kendime daha bir de arkadaşlar vallahi daha kahvaltı bile yapmadım ha. Daha hiçbir şey yemedim. Ağzıma hiçbir şey vurmadım. Şu da benim dünkü kalan baklavalardan vardı. İş yerine aldıydım. Millet yesin diye. Ama maalesef Almanlar baklavadan pek anlamadığı için yiyen oldu da vardı burada bayağı, daha da kaldı. Vallahi size gelip ikram ederim de tabii ki. Ama çok uzaktasınız. <laughs> Vallahi çok uzakta olduğunuz için. Bu da niye böyle derseniz, bu arkadaşlar çikolata baklavası oluyor. Şoko baklava dedikleri çikolatalı. Valla çikolataları da bayağı doldurduk. İyice kilo da alacak. Arkadaşlar benim alışverişim böyle. Birazı böyle. Ha daha bitmedi. Oo, daha Türk alışverişi var. Bak onu nasıl unuttum. Bak bak bak. Ya arkadaşlar bir de Türk alışverişine, pardon Türk marketine gittim. Şöyle şundan başlayalım. Jalapeno diyor. Biber turşusu. Şundan aldım. Bu bir euro otuz sent. Ondan sonra hocama şöyle Melis lahana turşusu diyor. Buna da biraz daha büyük tabii de. Buna da bir altmış dokuz mu ne verdim herhalde, öyle bir şey. Arkadaşlar ben normalde şu jalapeno biber turşusunu şu markasından alıyordum. Melis diye. Fakat e, bu sefer bulamadım. Dedim bari böyle Fersan olsun. Ne bileyim Fersan da kimmiş ya. Neymiş bilmiyorum. Ben Melis'i biliyordum. Neyse. Ondan sonra hocama şöyle sucuklardan aldım arkadaşlar. Değişik değişik çeşit çeşit. Valla ben hep karıştırmayı seviyorum. Şöyle yayla sucuktan aldım. Tekli. Tekli iki yüz elli gram. Şuna iki buçuk euro verdim. Ondan sonra hocama şuna da bir buçuk euro mu ne verdim? Şölenden. Bu da iki yüz gram diyor. Ondan sonra hocama benim olmazsa olmazım Efe Paşa. Ben Efe Paşa'yı daha çok severim. Kimileri Ege Türk sever. Ee, Ege Türk de on euro. Hatta on bir euro mu ne oldu? Bir kilosu. Ee, Ege Türk de on euro. Efe Paşa da on euro. Şöyle şurada üçlüsü. Buna da beş euro yetmiş mi ne verdim? Yarım kilo. Arkadaşlar bana yeterli bu ya. Aslında sırf bunu alacaktım da. Hani haftaya da doğum günüm olduğu için ee, bir de mangal yapılacak. Ee, işte sucuk aldım. Ondan sonra şöyle kıyma aldım bir kilo. Az yağlı. Buna da beş euro yetmiş beş vermişim. Aha göründüğü üzere Zafer'den aldım.
Ondan sonra aha şundan aldım arkadaşlar. Bundan da buna da iki euro kırk mı ne verdim, öyle bir şey. Şöyle sığır etli. Ondan sonra şöyle bir çiğ köfte alayım dedim. Canım çiğ köfte çekti. Şuna da üç euro verdim. Arkadaşlar. Ha, şu da aynı marka Yayla. Yayla güzel oluyor Avrupa'da arkadaşlar. Gerçekten çok harika ürünleri var Yayla'nın. Gıcık reklamını yapakla. <laughs> Ondan sonra acaba aha diyeceğim ki Ege Türk'ten, bu da Ege Türk'tenmiş. Bunun Efe Paşa'sı yok muydu bilmiyorum. Bir de şöyle şundan aldım, salamdan. Tavuk salamı. Buna da bir euro otuz mu bir euro kırk mı ne verdim. Bunlar iki yüz gram bile yok herhalde ya. Yok, iki yüz gram yok, yüz yirmi beş gram var. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Benim cips vazgeçilmezim. Bunu da bir euroya verdim. Acı, gerçekten güzel acı. Çok da acı değil ama idare eder. Bunu da Türkiye'den keşfetmiştim. Burada da var. Valla benim alışveriş bu kadar arkadaşlar. Daha ne diyeyim size, bayağı şeyler aldım. Bunların hepsini de bir birleştireyim. Güzel caman bir video yapayım. Biraz da şurada. Bunların hepsi bir de geri yerleştirmesi var. Dondurmalar erimesin vallahi, hemen hepsini yerleştireyim. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir de şundan vardı da, bir de şunun altılısını aldıydım. Gene çilekli, kivili. Şöyle. Benim arkadaş da görmüş, beğenmiş. Hoşuna gitmiş. Aha şurada da var da gerçi üç tane var. Az kaldı. Bir de gerçi Capri-Sonne'u da aldım da onları şey yapmadım. Hemen dolaba koydum. Bu da dün aldıklarımdı aslında. Capri-Sonne'den iki paket. Bir portakallısı, bir de böyle aslanlı diyor, safari mi diyor, ne diyor ama. Bayağı şeyler aldık işte arkadaşlar. Vallahi maşallah bayağı doldurmuşum. E, hafta sonu alışverişim böyle arkadaşlar. E, bir dahaki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik Allah'a emanet olun. Şen ve esen kalın diyorum.